Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Ben astroloğunuz Naz Bayatlı. Sizlere 15 Aralık'a kadar gökyüzünün burcunuza nasıl yansıdığından bahsetmek istiyorum. Sevgili balıklar, tüm yaz boyunca Mars 6-7 ay Kova burcundaydı. Retro yaptı bildiğiniz gibi. Ve bu uzun süreli geçişten sonra Mars artık burcunuzda. Ve burcunuza geçmesiyle birlikte daha fazla hayata karşı enerjik ya da kendinizi hedeflere doğru götürebilecek bir iradede hissedebilirsiniz. Mars enerji, motivasyon, mücadele ve savaş gezegenidir. Şimdi sevgili balıklar, bu dönem içerisinde belki hayatınızda <clears throat> çok daha fazla mücadele etmek istediğiniz, kendinizi ortaya koymak için olabilir bu ilişkilerde ne demek istediğinizi veya karşınızdakine ne ifade etmek istediğinizi çok daha güçlü bir şekilde yansıtmak istediğiniz bir süreç. Mars ne olursa olsun kolay bir gezegen değil. Ve balıklar da oldukça sezgisel, duygusal, yumuşak, merhametli burçlar. Mars gibi savaş gezegeninin sizin gibi tatlı, sezgisel, duygusal, aşkla, romantizmle alakalı bir burçta olması iki şekilde etkileyebilir. Hakikaten daha romantik, daha aşka açık, flört eden, ilişkilerde daha öne çıkan atak bir döneminiz olabilir. Fakat diğer yandan da içinizden bir şey daha kırılgan, daha alıngan, sizi belki daha sezgisel, gözü yaşlı yapabilir açıkçası. Çok daha fazla karşıdan ilgi bekleyebilirsiniz, anlaşılmayı isteyebilirsiniz. Anlaşılmayı, ilgi görmeyi karşıdan talep edebilirsiniz. Yani belki biraz hırçınlaşmak, huysuzlaşmak da mümkün. Fakat ne olursa olsun balıkların gerçekten Mars geçişiyle birlikte hayatlarına ilişkilerde veya iş hayatında bir dinamizm getirecektir. Belki daha fazla gezeceksiniz. Belki iş için daha fazla <clears throat> insanla görüşmek isteyeceksiniz veya yeni bir işe geçmek isteyeceksiniz. Yeni bir atılımınız, fikriniz olabilir. Bu arada sesim için özür dilerim, hastalıktan yeni kalktım. Diğer taraftan Venüs yine 2 ay Ekim-Kasım aylarında Akrep Burcu'nda bildiğiniz gibi retro yaptı. Bu retro bitti ve şu anda Venüs Terazi Burcu'nda ve sizin iş, para, ortak paralar, ticari kazançlar alanınızda yer almakta. Şimdi bu geçiş içerisinde Venüs'ün gerçekten hani <clears throat> Mars'la da birlikte düşününce balığı ticari anlamda atılım yapmak için hakikaten doğru zamanlar. Bir işi planlamak, iş peşinde koşmak veya hemen şu anda değil, belki önümüzdeki yıl içerisinde bir kariyer planına, kazanç planına geçmek için şu sıralar aklınızdan geçen birçok şey olabilir ki Venüs bunu sembolize ediyordur.
Krediler, borçlar, vergi, sigorta, iş ortaklıkları, aileyle paylaşan paralar, bu dönemde Venüs'ün burada olmasıyla size daha kolay, daha rahat gelecektir. İlişkileri daha barışçıl, para akışını daha güzel kurabilme şansınız var. 3 Aralık'tan sonra Venüs <clears throat> tekrar Akrep Burcu'na geçecek ve Akrep Burcu'na geçtikten sonra sizin akademik çalışmalar, uzun yolculuklar, hukuki işler, devletle ve resmi kanallarla bağlı işlerinizle alakalı alana geçecek ve Aralık ayı sonuna kadar burada kalacak. Bu da demek oluyor ki sevgili balıklar, daha uzaklara seyahatler edebilirsiniz. Akademik işlerinizi halletmek için kendinizi daha güçlü, odaklı, konsantre hissedebilirsiniz. Devletle, resmi dairelerle, hukuki süreçlerle alakalı işleriniz varsa Venüs'ün burada olması sizi stratejik planlama ile krizleri çözmeye yöneltecek bir takım atılımlara götürebilir. Ve bu noktada hakikaten 15 Aralık'a kadar da Merkür'ün yine <clears throat> Yay burcunda olması, şu anda retro olması, sizin iş ve kariyer alanınızda olması belki sizi iş alanında oldukça aktif kılıyor ama ne olursa olsun bir sürü plan içerisindesiniz, bir sürü düşünce içerisindesiniz. Atılımın arifesinde olduğunuzu düşünüyorum. Geleceğinizle ilgili planlarda Merkür'ün düzeleceği 5 Aralık'tan sonra şimdi bu planları yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Ama hayata geçirmek ve eyleme geçmek için 8 Aralık'ı beklemek çok daha doğru olacaktır. Ondan sonra önünüz açık sevgili balıklar. 15 Aralık'tan sonraki videolarımı izlemek için hani beni takip edin. Henüz kanalıma üye olmamışsanız üye olmanız beni sevindirir. Görüşmek üzere sevgilerimle.